Çağına bir oyunu açıklayak oyunun başına.
Bak sağ üstteki limiti doldurmaya çalışıyorsun canım benim.
Gel gel.
Q'ya basıyorsun. Q'ya basınca böyle küçülüyorsun, tamam mı? Q'ya bas.
Q'ya basmayacağım, hayır.
Beytö sen şu Q'ya bassana bir.
Ben turuncuyum. <laughs>
Ne bu?
Vur abi yere. Benim arkamda can barı var.
Göktürk dur. Göktürk bırak onu.
Can verebiliyorsun. Bana verme.
Çağrı çekil.
Hadi aaaa!
Senin de biri yolculuğa çık.
Göktürk bırak oğlum.
Akat bıraktı.
Aa.
Sapık Göktürk.
Uzun bir adam geldi.
Uzun adama bakma.
Uzun adam kim ya?
O gülen mi? Erdoğan.
Baytekin hangi renk? Bu mor
Burayı kes burayı.
Lan!
kim abi?
La.
Kaçın,
Ananı ona.
Ya!
kaçın, kaçın ondan, kaçın.
Ne oluyor? Bu kim?
Alo, ne oldu?
Yarrağı yiyoruz hala hala diyor.
<laughs>
İlk hangi söyleyecek, sen de iddiaya girelim mi?
Alacağım.
Bence Akat değil.
Tamam.
Bence abi ilk ölen Akat olacak.
Önümüze geçerse.
Ben Akat'ın öleceğine inanıyorum.
Oğlum bu ne la?
Ananı sikeyim uzun adam.
Yaman'a bak.
Yok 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 ya ben.
Ya kırmadım, vallahi kırmadım.
Nerede?
Demin yerde kıvranıyordu.
Yaşıyor mu?
Burada, burada, burada.
Ha, kuru kafa.
Staminam yok, staminam yok, staminam yok.
Lan.
Aa geldi.
Q çalışmıyor.
Geldi geldi, Göktürk gidiyor.
Q çalışmıyor.
Aa.
Göktürk gidiyor. <laughs> Göktürk gidiyor.
Oğlum CTRL'ye basıp eğilip git, eğilip gir, eğilip gir.
Salak ya.
Göktürk nerede? <laughs>
<laughs>
Ya ben böyle şey.
Oğlum Yaman'a niye saldırmıyor Yaman'a?
Ara ara.
O değil oğlum, ikimizin iddia da tutmadı.
Şş, uzun adam.
<laughs> Yaman çok komik.
Oğlum.
<laughs>
Tam çalışmıyor ya.
Kontrol ananı uzun adam. Erdoğan.
Uzun adam kim oğlum, ben görmedim bir şey.
Aha dibinde.
Bak bak siyah uzun.
Bak.
Siyah maskeli bir şey. Bana benziyor.
Bak.
Ha bu.
O şu an aynen o.
Uzun adam hala.
Kemal neresi siyah?
Akat 3 dediğimde.
Turuncu o.
3, 2, 1 koş.
Zenci Kemal işte.
3 dediğimde diyor, ilk 3 diyor adam.
Lan eşyaları kırıyor.
Ya Göktürk sen daha çok zarar veriyorsun lan bu adama.
Lan tüm para gitti lan. <laughs> Yaman abi.
50 bin şeyi kırınca ananı niye ağlıyorsun?
Oğlum. <laughs> Niye aldın oğlum?
Ha, basmamam mı lazım?
Çağrı niye şimdi ağlıyorsun? En son basacaktık.
Bence bu Akat olmayabilir.
Beyto'ya çarpma abi.
Gerizekalı.
Niye ben olmayayım ama?
Bize şunu götürmemiz lazım.
Yaratık falan. Akat'ın kılığında bir yaratık bence bu şu an.
Çağrı nerede abi?
Çağrı bence benim kılığıma girdi.
Alo, alo, eşya buldum. Çekil, çekil.
Çağrı orada mı?
Hayır.
Göktürk bırak abi.
Çağrı öldü mü?
Oh! Bu kim? Bu kim?
Çağrı sus sese göre yapıyor.
Aptal. Bu ne? Bu ne?
Aa, ördek.
Ona değme, ona değme.
Ona de...
Sen nasıl öldün lan? Dedim o kadar bağırmayın konuşmayın diye.
Oo.
Ördeğe değdim ben.
İyi bok gelir.
Oha Çağrı bir şey getiriyor.
Çağır, topla gel, topla gel.
Hakikaten yok. Bir tek benim...
Ya
Gergedan. Çağının kelle nerede? Abi de gergedanı da alma. Gergedanı götürsene şey.
Oğlum. Ya.
Aha.
<laughs> Konuşamam.
<laughs> Lafı yerde kaldı.
Amına koyarım.
Görüşürüz kardeşim, ben gidiyorum. Aa yok git ölmüş.
Yanlış tuşa bastım.
He amına koyayım seni.
Çağın geri geleceksin şimdi.
Ya oğlum.
Bak bak seni geri getirmeye geliyor.
Keşke yamanı değildim.
Burada canlanacaksın bak bak. Bak görüyor musun?
Senin chest'i kap.
Görüyor musun bak.
Oğlum izlemiyor olsam ne bok geliyor kendi kendine konuşuyor.
Oo!
Şizofren şizofren. Ben nasıl öldüm biliyor musun?
Sen bunu öldün evet duydum duydum.
Bunu arabaya koymaya çalıştım olmuyormuş.
Harbi mi?
<laughs> Aa!
Bu ne? Ekstra can.
Kelime
Arkanda.
Ay! Ne?
Oğlum Göktürk ya,
Ne yapıyorsun?
Ya
Göktürk ya.
Dokun.
Göktürk ya!
Ben sizin yolunuzdan çekildim. En son çağın dokunuyordu, gördüm.
Bir de yalancı. Ne yapıyor?
Amına koyayım hiçbir şey.
Bir şey geliyor.
Allahu Ekber.
Bu kim? Ne oldu ya?
Kurbağa öldü az önce.
Niye?
Yaman öldürdü o sırada öldü.
Vay be.
Kesinlikle kurbağayla savaşırken öldü. Yaman nasıl öldü göstereyim mi?
He.
Bak Göktürk üzerinden göstereyim mi?
Lan.
Göktürk oyunun başında böyle duruyordunuz ya.
He. Evet.
Yine dur abi bak.
Hayır.
Yaman şöyle öldü. Yok yok Yaman'ın ölümünü göster.
Bana bir arkadan koyacaksınız, aşağı düşeceğim Isparta şeyi gibi.
Lan!
Suyu atıyordu ya.
<laughs>
Lan.
Çen gel şimdi ikimiz tüm takımı taşıyacağız. Bunu aldığımı Göktürk'e söyleme.
Adam görüyor ya amına koyayım. Bakalım beni bulabilecekler mi?
<laughs> Allah.
Çağrı Usta.
Selamun.
Senin gelmişini.
Beyler Gök.
Zenci geliyor, zenci geliyor, zenci geliyor, kaç.
Lan Allah'ın ırkçısı.
Nasılsın canım?
Çağrı çift zıp.
İyiyim, sen nasılsın? Aa bu kim ya? Biri geldi.
Şapşal şey seni.
Masanın altına girebildim ben.
Aa mal mal mal.
Sese gelmiyor.
Ya bundan mı korkuyorsunuz ya?
Çık lan.
Oğlum o zenci ses çıkar bak geliyor.
Aha.
Siktir git orospu çocuğu. Ha ne oldu lan yarrak? Kaç anca.
Şimdi gibi masa.
Anca kaç benden.
Bunu ırkçılık yaparsın.
Anca benden kaç. Gelme tamam.
Çağrı bir.
Tamam özür dilerim.
Beyteli sus artık ya.
<laughs> Gelme git. Abi siktir git. Abi gelme. Abi gelme.
Ha. Bağırma oğlum, ben hepinizi kurtaramam şimdi. Git artık orospunun çocuğu, git artık. Kahpenin evladı git. Akat arıyor beni. Efendim Akat. Ha?
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var. Ve sevgin de var.
Git artık, git artık, götünü sik.
Böyle deneyeceğim.
Kaç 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 kaç.
Dur. Ha tamam sok.
İttir, ittir şunu. İttir şunu.
Deşatın üstünden.
Bu kim?
Deşatın üstünden.
Ne oluyor ya?
O ne?
Beyler ben tuvalete gidip geliyorum.
Bak yapma. Sen böyle bir insan değilsin. Böyle bir insan değilsin.
Ne yapıyor lan? Canım dokunma şimdi, bize dokunacak yoksa.
Harbi mi? Ne haber? Oy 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 oy.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Ben de geleyim mi? Oğlum. Geldin mi?
Hayır.
Gelmedim. Çekil, kay kay.
Nereye kayayım oğlum?
Ay oğlum girdim, gireceğim hadi. Bloklama.
Alakası yok.
Kenara.
Alakası yok. Akat niye konuşmuyor ya?
Hadi. Tamam. Tamam sakin ya. Niye saklanıyorsun?
Aa ilerliyor. İlerliyor.
23 binlik bir antika bir şey gördüm ama çok büyük. Konuşsanıza lan. Korkmayın benim ben.
Akat meyve suyu oldu.
Akat ne oldu?
Meyve suyu oldu.
Meyve suyu mu?
Selam beyler. Beyler bunu ananı avradım.
Ha. Ya Göktürk ya. Ya Göktürk ya.
Ya Göktürk ya.
Ya ne Göktürk?
Beyler neredesiniz?
Ne oluyor?
Gördün mü?
Beyler Göktürk 23 binlik heykel parçaladı Gök.
Bu ne?
Amına götünü
Ne oluyor?
Bana arkanı döner misin?
Görmedin mi?
İlk sen öleceksin Göktürk.
Neden?
İnşallah. İnşallah.
Bana verme. Bana verme, öleceğim.
İnşallah. İnşallah.
Gel Çan, senle takım taşıyacağız yine. Şu bak yatağın altında abi elmas.
Oo.
Artık yok.
O ne oluyor? Ha, iyi.
Marshmallow adam burada.
O kim oğlum?
Oğlum az önce vardı ya.
Var ya tomik beyaz.
Dur dur dur.
Göktürk bak.
Bu ne? Ne oluyor ya?
Baytekin.
Dayıyor bana.
Evet.
Bura bana Türkiye'yi hatırlatıyor Baytekin.
Bunun neresi Türkiye oğlum?
Karadeniz'i hatırlatıyor.
Allah aşkına Karadeniz'e kaç kez gittin?
Lan adam Karadeniz'den zaten.
Ha. Ben de
Ya Göktürk sen bir İstanbul'dayım diyorsun, bir Adana oğlum.
bak ben Adana, memleket Adana.